Aldatmanın günümüz kanunlarında yerini bize açıklayabilir misiniz?
Tabii ki aldatma eski kanunumuzda zinaydı. Zina eden eşler 6 ay 2 sene arasında hapiste cezalandırılıyordu. Ancak Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde ve değişen kanunlar nezdinde zina suç olmaktan çıkartıldı. 4725 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda 161. maddeden 1. dereceden tam kusurdur ve boşanma sebebidir.
Aldatan eş ne yapmalıdır?
Aldatan eş öncelikle eşinin kendisini aldatıp aldatmadığından kesinlikle emin olması gerekiyor. Emin olduğunda eğer evliliği sürdürecekse bu evliliği nasıl sürdürecekse bu sürdürmenin psikolojik desteğini alması gerekiyor. Yuvasını kurtarmak için psikolojik danışmana gitmesi gerekiyor. Eğer evliliğini bitirecekse iyi bir boşanma avukatı bularak eşine boşanma davası açması gerekmekte.
Boşanma sürecinde eş nelere dikkat etmelidir?
Eğer eş boşanmaya karar verdiyse, eğer eşinden kesinlikle boşanmak istiyorsa kendisi eşinin bir şekilde kendisine maddi ve manevi haklarını vermek istemeyeceğinden dolayı kesinlikle yaşam tarzına dikkat edecek. Boşanma gerçekleşmeden kendisine yeni bir arkadaş edinmeyecek. Kendisi normal yaşam standartlarına uygun hala evliymiş gibi davranacak. Saatinde evine gelip saatinde evinden ayrılacak. Saatinde işine gidip saatinde işinden ayrılacak. Geceleyin çok fazla dışarıda bulunmayacak. Haysiyetsiz yaşam olarak tabir edilen alkol, uyuşturucu, kumar gibi alışkanlıklardan uzak duracak. Normalde yargılanmanın devam ettiği sürece hal ve hareketlerine dikkat edip yargılama sonucunda kendisine yeni bir eş bulabilir, yeni bir sevgili bulabilir. Ancak boşanma süresi içerisinde kesinlikle hal ve hareketlerine dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa açılan boşanma davasında kendisi de ciddi anlamda zarar görür.
Boşanma davalarında çocukların velayeti kime verilir?
Boşanma davalarında anne bakımı ve şefkatine ihtiyaç olan kişiler genelde 2-3 yaşına kadar olan bebekler, kız çocukları, küçük anne bakımına şefkat olan her türlü çocuk, zihinsel özürlü çocuklar anneye verilir. Ancak yaşını doldurmuş, Babasına ihtiyacı olanlar da babaya verilir. Tabii ki şimdi boşanma davalarında sosyologlar, psikologlar çocuklarla görüşme yapıyor. Anne ile mi babayla mı yaşayıp yaşamayacağı yönünde çeşitli kararlar veriyorlar. Bu kararları bilirkişi anlamında mahkemeye sunuyorlar. Mahkemede bu yönde karar veriyor. Tabii ki yine çocukların anneye mi babaya mı verileceği konusunda herhangi bir uyuşmazlık, ciddi bir anlaşmazlık söz konusuysa burada eşin kusuru da çok önemli. Yani eş haysiyetsiz bir yaşam süren anne ise veya babaysa, burada eşini birden fazla erkekle aldatan bir kadınsa veya uyuşturucu kullanan bir babaysa bu faktörler de değerli hakimlerimiz tarafından değerlendirilerek çocuğun velayetini kime verilmesi gerektiği yönünde karar vermekteler.
Boşanma davalarında çocuğun velayetini almak isteyen eş peki bu durumda ne yapmalıdır?
Boşanma davasında çocuğunun velayetini almak isteyen eş, öncelikle eğer eşinde kusur olduğunu düşünüyorsa eşinin kusurunu elle tutulur, gözle görülür bir şekilde delillendirmesi gerekiyor. Yani kesinlikle eşinin aşırı alkol tüketimi varsa, kumar alışkanlığı varsa, çeşitli bayanlarla aldatma, zina eylemi varsa bu ve buna benzer konuları kesinlikle delillendirmesi gerekiyor. Eğer delillendirirse mahkemede çocuğun velayetini çok kolay alabilir.
Peki nafaka türleri nelerdir? Bize bunu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki nafaka türleri bir maddi nafaka vardır. Bir de manevi nafaka vardır. Maddi yok ya, karıştırdım burayı. Burada kesiyoruz, tekrar alacağız. Tekrar soru sorulsun. Soru sorayım.
Peki tekrar soruyorum. Peki nafaka türleri nelerdir? Bize bunları açıklar mısınız?
Tabii ki nafaka türleri 3 türdür. 1. İştirak nafakası. 2. Yoksulluk nafakası. 3. Tedbir nafakası. İştirak nafakası çocuklara anne veya baba tarafından mahkeme süresince ve mahkemeden sonra verilen nafakadır. Yoksulluk nafakası eşe mahkeme sonuçlandıktan sonra verilen nafakadır. Bir de tedbir nafakası vardır. Tedbir nafakası da eşe, eşi tarafından verilen ve mahkeme süresince verilen nafaka türüdür. Eğer iştirak nafakası çocuklara uygun görüldüyse iştirak nafakasını çocuk, erkekler 18 yaşına kadar, kızlar da yine 18 yaşına kadar. Ancak eğer kız veya erkek öğrenci ise, okuyorsa ve öğrenci belgesini okuduğunu ispatlarsa okulu bitinceye kadar nafakasını alır. Bu nafakanın süresi budur. Tabii ki yoksulluk nafakası boşanan eşin tekrar bir evlilik yapıncaya kadar veyahut yeni bir işe girip çalışıncaya kadar devam eden nafakadır. Yoksa eşinden ölünceye kadar alır.
Bunun haricinde tedbir nafakası da mahkeme açıldığından sonuçlandığı güne kadar verilen ve daha sonra tedbir nafakasından kaldırılıp yoksulluk nafakasına dönüştürülen bir nafaka türüdür.
Peki boşanma davasında yüksek nafaka alınması için neler yapılması gerekiyor?
Şimdi boşanma davalarında yüksek nafaka tabii ki standartlar üzerinde bir nafaka söz konusu değildir. Ancak eşin normal hayat standartlarında harcanan parayı belgelendirmesi gerekiyor. Örneğin eş bir firmanın sahibidir. Ancak boşanma süresince ben bu firmanın çalışanıyım, ben sigortalı çalışan bir kişiyim diye kendisini mahkemede tanıtıyor. O şekilde beyanat veriyor. Ancak tabii ki bunun böyle olmadığını farklı delillerle, mesela beyefendinin kredi kartı dökümleriyle, aracı varsa aracın markası modeliyle, aracını aylık almış olduğu total yakıt miktarıyla, akaryakıt miktarıyla, kişinin kullanmış olduğu kıyafetler, onların markası, onların tutarı ve tabii ki kişinin gittiği gün içerisindeki restoranların pahalılığı, tabii ki asgari ücretle çalışan birisinin bir restoranda 200-300 liralık bir ödeme yapması, aracına aylık 1500-2000 lira yakıt alması da o kişinin asgari ücretle çalışmadığı, şirket sahibi olduğu veya aylık gelirinin yüksek olduğu anlamına gelir. Ondan dolayı kesinlikle kişi nafakasını yüksek almak istiyorsa gün içerisinde yapılan harcamalar, sağlık giderleri, akaryakıt giderleri, kendisiyle ilgili, çocuklarıyla ilgili yine normal sosyal ihtiyaçlar, bununla ilgili gıda, sağlık ihtiyaçlarını belgelendirmesi gerekiyor. Bunların faturalarını bir şekilde mahkemeye ibraz ederse tabii ki eşinden kendisine uygun, çocuklarına uygun nafakayı alabilir.
Boşanma davalarında tazminat türleri nelerdir peki?
Boşanma davalarında iki tür tazminat vardır. Bir maddi tazminat, iki manevi tazminat. Maddi tazminat, kişinin evlilik süresince eşine vermiş olduğu ve belgelendirebileceği bir tazminattır. Örneğin bir bayanın ailesinden miras kalmıştır. Bu mirası ailesine bir şekilde alıp eşine vermiştir. Bunu banka dekontuyla, elden yapılan protokolle, senetle, sözleşmeyle ispatlayabiliyordur. Veya takılar Türk Medeni Kanunu'nda bayana aittir. Takıların satılarak eşine verilmesi. Bunun akabinde hanımefendi çalışıp da çalışmış olduğu parayı yine eşine veriyorsa, bunları belgelendirebiliyorsa bunlar maddi tazminat olarak eşinden alması gereken haktır. Bunun haricinde manevi tazminat vardır. Manevi tazminatlar da eşinin kusur oranında, kendisini aldatması durumunda, haysiyetsiz yaşam sürmesi durumunda, bu ve buna benzer durumlarda kendisi manevi olarak herhangi bir acı çektiyse bu acısının hafiflemesi için verilen tazminat türüdür. Buyurun.
Eş boşandığı eşinden yüksek tazminat alması için neler yapması gerekir?
Eşin eşinden yüksek tazminat alması için tabii ki burada eşinin mal varlığının yüksek olduğunu ispatlaması gerekiyor. Burada eşinin herhangi bir şekilde kaçırdığı mal varsa kaçırmış olduğu malının tespit edilerek mahkemeye bildirilmesi gerekiyor. Bu ve buna benzer durumlarda eş eğer eşinin saklamış olduğu, gizlemiş olduğu Parayı, gayrimenkulü, taşınır ve taşınmaz malları bir şekilde ispatlarsa tabii ki eşinden yüksek bir şekilde tazminat alabilir.
Aldatılma söz konusu olduğunda kişiler eşin sevgilisine dava açma hakkına sahip mi?
Tabii ki şimdiki yasalar, kanunlar aldatılan eşin yine manevi olarak acısının hafiflemesi için acısı orantısında eşinin sevgilisinden tazminat almasına hükmediyor. Tazminatlar çok değişkendir. Burada tabii ki kişinin zenginleşmesine sebebiyet vermeyecek şekilde minimum rakamlardan maksimum rakamlara kadar çıkabilmekte. Ama öncelikle kişinin kendi eşiyle cinsel birliktelik yaşadığını, eşinin kendisini aldattığını ispatlaması gerekiyor. Bu ispat elle tutulur, gözle görülür delillerle ispatlanırsa eşinin sevgilisinden kişi tazminat hakkına sahiptir. Mahkemelerimizde böyle açılan davalarda bu tazminat hükmetmektedir.
Peki boşanma davalarında tutulan dedektifin davaya etkisi nelerdir?
Boşanma davalarında tutulan dedektifin davaya etkisi çok büyüktür. Şöyle ki, normalde avukatlar araştırma yapmazlar. Normalde müvekkilin kendisine anlatmış olduğu bilgilerle davayı açar, o şekilde davanın sürecini takip ederler. Ancak taraflardan birisi dedektife geldiği zaman karşı tarafla ilgili iddia ettiği bazı olumsuz durumlar vardır. Dedektif bu olumsuz durumları açığa çıkartır, delillendirir, belgelendirir ve bunları sayın müşterisine sunar. Müşterisi de avukatına götürür. Avukatı da bunları mahkemeye sunduğunda kesinlikle dava olumlu yönde etkilenir. Dava yargılama süreci kısalır. Davada kişiler elde ettiği hakları ispatlamış olduğu için de kesinlikle haklarını alırlar. Ondan dolayı kesinlikle kişilerin boşanma davasında dedektif tutması kendilerine çok büyük yarar sağlamaktadır. Burada eşin alkolik olduğunu, kumarbaz olduğunu, burada tabii ki haysiyetsiz yaşam sürdüğünü veya eşinin kendisini aldattığını ispatlanmış oluyor. İspatladığında da bu gibi durumlarda hakkını sonuna kadar karşı taraftan